Geldiniz.
<laughs> O sizin şahaneliğiniz.
Evet. Ee, Şahane Hanım. Ee,
Ay kürküm düştü.
evet. Tamam ben a, a, alır alayım.
Alır mısınız?
Şahane Hanım. Ee, sizin e, pardon, üzerine oturmuşsunuz, o yüzden galiba düştü.
Çok mersi. No. Ha öyle mi? Ondan düştü demek ki.
Buyurun şöyle. Evet. Şahane Hanım, sizin e, hayvan haklarıyla ilgili, e, daha doğrusu e, yok edilen hayvanlarla ilgili bir açıklamanız
Bir şey oluyor gene. <laughs>
bir açıklamanız olacaktı.
Ee, estağfurullah, açıklamadan da ziyade ben bazı şeylere dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Ee, sırf kürklerinden dolayı hayvanların e, katledilmesi, katlinden de ziyade hayvanların işkence altında kürklerinden arındırılmasına karşıyız.
Çok güzel.
Ve bu yüzden bir sürü kampanya başlattık. Ee, eğer arkadaşlar size ulaştırdıysa bir C D size, küçük bir C D getirdim. Görüntülerimiz var bu katledilen.
Ee, var mı e, var mı öyle bir C D? Evet.
Yok mu?
Şimdi burada,
Bunlar. Görüyorsunuz doğal yaşamlarında aslında onlar avlanmak ve üremekle yani yaşamlarını sürdürüyorlar.
evet.
Fakat biz onları...
Evet, gösterebilir miyiz biraz daha yakından? Bu e, kürkleri için katledilen hayvanlar değil mi efendim? Evet.
Lütfen gülmeyelim bir saniye. Bu hayvanlar çok küçük metrekarelik alanlarda, metrekarelik alanlarda çiftleştirilip daha sonra yavruları en fazla birkaç ay büyüdükten sonra kürkleri çok daha iyi oluyor diye ağzımı çok açamıyorum.
Çok küçük.
Bakınız.
Evet.
Bu işlemi doğal ortamda yapsınlar. Doğal ortamda üresinler. Bakınız gerçekten bütün bir sürü hayvan.
Bu hayvanlar kürkleri için. Şimdi fotoğraflar da biraz ilginç. Onun için hepsini gösteremiyoruz yani full ekran. Ben şimdi anladım görünce. Ee, burada da kürkleri için katledilen yıl derileri ve kürkleri yıl.
Derileri ve kürkleri. Yılanlar bunlar, bunlar da çiftleşiyor.
Evet. Yani şimdi ta, özür dilerim, tam anlamadım. Yani konu bu hayvanların doğal ortamlarında çiftleşememeleri mi yoksa e, kürklerinin için?
Hem o hem de o. Doğal, bakınız diyorum ki çok küçük metrekarelerde bu hayvanlar çiftleştirilip yavruları alınıyor ve sırf kürkleri çok daha taze ve iyi oluyor diye.
Evet.
Anladınız mı?
Evet. Ve siz de yani doğal olarak e, doğal olarak
Bakınız benim aslında dikkati çekmek istediğim şey şurası.
ama işte yani
Bayanlar ol, ben bayılıyorum kürk giymeye.
e, ha işte ben de onu söyleyecektim şimdi. Yani biraz e, şey değil mi? Yani e, öyle,
Abuk değil mi diyecek. Ayırt ediliyor mu gerçeğinden? Hayır. Benim evde bir sürü var. Çeşit çeşit. Keşke imkanım olsaydı getirseydim. Kürkü çok seven hanımlara göster.
bu doğal değil mi üzerinizdeki?
Hayır, imitasyon.
Ne?
İmitasyon.
İmitasyon, evet. Hakikaten gerçeği gibi değil mi? Sen bilirsin bunu.
Ayırt edemezsiniz.
Evet. Gerçi, gerçeği gibi hakikaten. Ee, siz de bu doğal şeyinden, yani işin e, doğaya saygı olarak bunu yapıyorsunuz.
Doğaya, hayvanlara ve insanlara ve geleceğimize.
Evet, buna yatırım e, yapıyorsunuz.
Ben bununla ilgili bir de albüm yaptım. <laughs> Ayırdı zor diye.
Ne diye?
Ayırdı zor.
Ayırdı zor.
Evet. Ayırt etmek zor manasında ayırdı zor.
Ha ben de.
Ve e,
Şimdi e, bu arada siz bu kadar tabii doğallıktan yanasınız. Hayvanlar için bunu istiyorsunuz. İnsanlar için de istiyor musunuz aynı şeyi? Yani insanlar da doğal olsunlar <clears throat> diyor musunuz? Örnekse bu geceki konuğumuz zaten medyada da e, böyle bir şöhreti var.
çok
Hani büyük bir değişim e, geçirip e, estetik.
güzel olmuş. Hiç belli olmuyor maşallah, güzel yapmışlar. Ne yapmışlar?
Yani teşekkür ederim, belli <laughs> olmuyorsa.
Ben ayırdı zor diyorum.
Evet. Şahane Hanım, siz de estetiğe karşı mısınız? Yani yine hayvan...
Evet, kesinlikle.
Ben de karşıyım.
Ben de kesinlikle
Evet.
Ben de
karşıyım.
Ee, peki
karşıyım estetiğe.
Ve ben de asla, bakın siz hani, hani estetik diyeceksiniz, yüzümde estetik yok.
Dudaklarınız doğal mı?
Ee, şu, çok mersi, doğal dudaklarım.
Çok güzeller ama.
Şimdi şöyle ki operasyon var bende fakat as, evet.
operasyon var mı?
Fakat asla dışarıdan bir madde kendime koydurtmadım. Ya mesela benim burnumda devasyon vardı.
Ne vardı?
Ne diyorlar tam?
Ne?
Deviyasyon.
Ha, de,
Devalüasyon mu deviyasyon?
de, <laughs>
Deviyasyon.
devalüasyon değil. De,
Deviyasyon. O başka bir şey. O ekonomik bir terim miydi?
o de, evet, o ekonomik. Deviyasyon vardır burnunuzda. Deviyasyon.
Et aldırdım burnumdan. Su, nefes al, içeriden et aldırdım.
Neresinden al?
Neresine? Önden aldırmadım.
Neresinden çok güzel.
İçeriden et aldırdım. O eti dudaklara dolgu yaptırdım.
Evet. O eti. Ha öyle bir yani.
Ee, mesela şu bir şey söyleyebilir miyim bunun adını? Me, ya gece şey meme diyebilirim değil mi?
Neyin adını?
Mesela meme.
Dediniz artık tamam.
Mesela dışarıdan silikon yaptırıyorlar. Asla ben mesela kalçamdan aldırıp doldurttum.
Ha yani
Karnımdan aldırıp kalçama dolgu yaptırdım.
evet. Yani dolayısıyla e peki bu estetiğe girmiyor mu o zaman?
Asla dışarıdan bir madde yok. Asla.
Ya bir yerden aldığınızı
İyi durduğunda buna estetik diyebiliyoruz ama estetik ameliyata girmiyor.
evet hakikaten e,
Ayrıca eğer benim estetiğimle ilgili burada konuşacaksak da yani lütfen ben burada hayvan hakları ile ilgili, kürkle ilgili konuşmaya geldim.
evet bir şey için geldiniz.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz e, bu platformda.
Ben teşekkür ederim.
E, ben biraz da sizi e, Seda Hanım'a benzettim. E, Seda Sayan'ı tanıyorsunuz.
Esta
Ya, yani hayır yani hayır o, şimdi o da yanlış anlamasın. O da gözlerini hiç kapatmaz. Yani ve o ifadesini çok güçlendirir o açıdan. Yani e, ifadesi çok güçlüdür. Hani gözleri hiç <laughs> gözlerini hiç kırpmadığı için hani hep ifadesi böyle sizin gibidir. O, siz kırpabiliyorsunuz gördüm. Seda Hanım'ın hiç kırpmadığı olur mesela. Bir program boyunca hiç gözünü kırpmamıştır.
Gözünü kırpmaksızın derler.
Nedir?
Gözünü kırpmaksızın.
Maksızın.
Hı hı.
Evet. <laughs> Harikulade. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, bizi e, ziyaret ettiniz. Bu mesajı tüm e, hayvan dostlarına.
Ayrıca ben imitasyon kürk de satıyorum. Eğer siteye girip
Evet.
e, benim kendi siteme girip şahane çancı et e, e, ay, C, ay pardon e, nokta com, evet.
O etli olmaz. O şey için. Etli değil. Etli olan şahane, şahane çan.
Şahane çancı nokta com, evet, şa, S H N san cancı oluyor.
Böyle mi yazıyoruz yine? Şa Ş ve Ç var mı?
Cancı. Hiç anlamıyorum şeyden. Benim biraz uykum geldi galiba. Gidebilirim.
Peki alkışlıyoruz.
Çok mersi.
Bak bize nasıl bakıyorsun giriyor. Bak.